Recording.
Günaydın arkadaşlar. Haftaya yeni bir gün. Güzel bir hafta olsun inşallah. Bizi yerimize alalım. Teşekkürler Taksi Bey. Evet, şu anda yolumuz kapalı. Bakalım nasıl açılacak mı? Haftanın ilk günü. Sendrom var. Biraz sakin olacağız. Evet. Küçük küçük. Evet. Biraz aralardan, biraz yerlerden gibi oluyor. Evet. Ama genel olarak gayet açık. Çok teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Evet. Vos vos. Yol ver bakayım. Teşekkürler. Biraz daha aç kardeşim. Ablacığım elinde telefonla, elinde telefon trafikte yok ya. Böyle görünce gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Yani ya zamana yetişmiyorsunuz. Büyük bir kazaya riski açıksınız. Bana böyle çok motor çarptı arkadaşlar. Adamın önündeyim. Yavaş yavaş ilerliyor. Kütür kütür vallahi aldı beni altına. Yani görmüyor. Aa diyor işte falan. Arkaya bir baktım, telefon atıverdi hemen kenara. Gördüm dedim ben senin telefonunu kurcaladığını. Otomatik vites. Ayağından freni bıraktı yavaş yavaş. Farkında değil. Araç gidiyor. Bunun farkında değil. Vallahi indirdi aşağı beni yani. Yatırdı yere. O zaman CBF 1000 vardı bende. Birkaç yıl oluyor. Yani ayıp abi ya. Yani yaptığınız saygısızlık değil ki. Direkt kazaya sebebiyet vermek. İnsanın canına malına kastı yani. Kastediyorsun yani abicim. Yani öyle sıradan bir dikkatsizlik değil yani. Gerçekten arkadaşlar yani lütfen. Yani şu otomobil kullanırken, taşıt kullanırken şu telefonu bırakın ya. Bırakın yani. Bunun yaşla da alakası yok arkadaşlar. 20 de olsan 80 de olsan fark etmez ki. Oh neyse hadi bakalım. Gel kardeşim.
Ya neyse arkadaşlar ya. Vallahi canım sıkıldı ya. Bir kişinin telefonla görüşmesi bile hakikaten bu kadar sinirimi bozuyor yani. O kadar net yani. O kadar net arkadaşlar yani. Sonra efendim biz adam olmayız, biz şöyle olmayız, adamlar şöyle. Ya kardeşim bireyselde bitiyor bu iş ya. Sen bireysel olarak bunun üzerine durur, önce kendin uygularsan, karşıdan beklemezsen bu olur. Ama bizde maşallah her şey karşıdan bekleniyor. Hiç bizim sorumluluğumuz yok. Hiçbir işte sorumluluğumuz yok. Her şey karşıdan bekleniyor. Hep karşıdaki kibar olacak, karşıdaki yol verecek. Yani. Bak polis abi plakaları yazıyor. Helal olsun. Buradan geçiyorlar. Of arkadaşlar of. Neyse hadi bakalım. Sakinleşelim biraz. Bu kadar da gerginliğe gerek yok. Tabii şimdi elimizde telefon olunca etrafı görmüyoruz, duymuyoruz, ilgimiz yok, alakamız yok. Yani yokuz yani. Aslında oradayız ama beyin olarak yokuz yani. O rüzgar var. Evet, bugün biraz rüzgarlı. Hava sıcak ama. Yani güne sıcak başladık. 23 derece sabah serinliği, gündüz 30'u bulur rahat. Sıcak bir gün olacak. Sıcak bir hafta olacak. Of.
Yollarımızın hali de içler acısı. Evet. Evet arkadaşlar, iş yerimize geldik. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Motosiklet koridoruna lütfen önem verelim ve yoldayken lütfen telefon vesaire elektronik eşyalarla uğraşmayalım, dikkatimizi yola verelim. Seviliyorsunuz efendim, kendinize iyi bakın.